Bir şey diyeceğim ya, ben memleketten geldim de.
Evet abi.
Hani biraz param da var ama tek olduğum için canım bir şey istemiyor ama arkadaş edinirsem hazır gelmişken o paraları da harcamak istiyorum, parayı da.
Bizim arkadaş ortamı baya yani size göre küçük kalıyoruz.
O bisiklet alsam mı ya? Ne kadar buralarda bisiklet kaç tane gelir bilmiyorum da.
Ayıptır söylemesi abi. Dediğin para bu mu abi?
Evet.
Abi t*** mı geçiyorsun? <laughs> Burada ya su içersin ya tuvalete gidersin. Yemek bile yemezsin bu parayla.
Herkese yeni efsane troll sosyal deney videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir video çekiyoruz. Bu ne? Heh. on T L'miz var. Bugün insanların yanına gideceğiz. Gündemde biraz ekonomi sıkıntıları olduğu için biz de bunu değerlendirelim dedik. on T L ile neler yapabiliriz insanlara gidip soracağız. Umarım güzel tepkiler alırız. Farklı tepkiler alacağımıza eminim çünkü bu sosyal deney videosu çok farklı olacak. Çok gülen de olabilir, sert çıkan da olabilir, kavga da çıkabilir, bilmiyorum. Tamamen videoyu baştan sona kadar izlemenize bağlı. Hiçbir şeyi kaçırmamak sizin elinizde. O yüzden ne yapıyoruz? Videoyu sonuna kadar izliyoruz. Beğenirseniz like atıyorsunuz. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Ayrıca Instagram, TikTok ve Facebook gibi sosyal medya hesaplarım aşağı açıklama bölümünde var. Takip edebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin. O zaman videoya geçelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir şey diyeceğim ya.
Buyur abi.
Bakırköy olarak geçiyor değil mi burası?
Aynen Bakırköy.
Meydana gideceğim de.
Abi meydana ileriden gidersin. Böyle dümdüz devam edeceksin.
Yakın. Yakın mı?
Yakın yani. üç dakika falan.
Ee, şey, iki dakika oturabilir miyim?
Otur abi tabii. Otur.
Eyvallah. Birini mi bekliyorsun yoksa?
He arkadaşı bekliyorum ya.
Arkadaşı mı?
Aynen.
Okuldan mı? Çantam falan vardı.
Aynen okuldan ya. Öyle bekliyorum. O da çıkacak okuldan.
Kız mı yoksa?
Ha yok erkek ya.
Ha, kızlarla işim olmaz mı diyorsun?
Erkek. E yok olur abi de erkek arkadaşı.
<laughs> Bir şey diyeceğim ya, ben memleketten geldim de.
Evet abi.
Bir arkadaşa güvenerek geldim açıkçası.
Valla.
Artık o arkadaşım yok. <laughs> Öyle bir arkadaşım yok.
Şerefsiz ya.
<laughs> Açmadı telefonları falan. Harbiden şerefsiz yani. Neyse işte burada tek kaldım. Hani biraz param da var ama arkadaşım falan çevrem olmadığı için, kimseyi tanımadığım için canım sıkılıyor. Hani parayı da harcayamıyorum. Hiç olacak para yani. Açıkçası aranıza katılabilir miyim? Arkadaşlık kurabilir miyiz diyecektim ama.
Katıl abi tabii. Katıl.
Valla.
Vallahi katıl.
Siz okuldan sonra falan buluşunca ne yapmayı düşünüyorsunuz?
İşte abi yemek yiyoruz. Kafeye falan gidiyoruz. Öyle takılıyoruz genelde.
Bugün?
Bugün kafeye gideceğiz mesela. Oturacağız. Kahve falan içeceğiz öyle.
Okey falan mı?
Aynen.
<laughs> Üçüncü kişi ben miyim yoksa?
<laughs> Aynen yüz bir. Yok abi buluruz illa. Dördüncü, beşinci fark etmiyor.
Sen olmasan da buluruz ha.
Aynen. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Şey diyeceğim, peki hesabı ben ödeyeyim olmadı, sıkıntı yok.
Yok abi ne olacak ya, para önemli değil yani. Ya takıl yeter yani.
Bende para var yani.
Maksat muhabbet olsun.
Aynen. Bende para var yani açıkçası ama nasıl harcayacağımı bilmiyorum.
Estağfurullah abi. Gerek yok abi yani bizde de para var yani. Sen bize takıl yeter.
Eyvallah, sağ olasın, Allah razı olsun.
Ayıptır söylemesi abi, ne kadar bir paradan bahsediyorsun? Çünkü yani burada arabaya marabaya koyduysan çalarlar yani burada.
Yo yo, arabada falan bırakmıyorum ben. Yanıma aldım, sıkıntı yok. Ne yapabileceğiz bilmiyorum da öylesine aldım, arabada bırakmadım. Üç kişi izledin değil mi?
Evet.
Para bu mu abi?
Ha?
Dedim para bu mu abi?
Evet.
Abi t***ak mı geçiyorsun?
Niye?
<laughs> Bununla burada ya su içersin ya tuvalete gidersin, biter zaten. Yemek bile yemezsin burada bu parayla. Yani Türkiye'de yaşıyoruz.
on lira ama.
Evet abi.
on lira küçük mü?
Küçük abi yani, maalesef küçük yani.
Yani ben üç kişi doyarız, kafede takılırız diye düşünüyorum.
Bir şey yapamayız abi parayla.
<laughs> Yemin Yemin et.
Yani çay olmuş beş lira zaten. <laughs> Yemin ederim abi.
İki tane çay alırız, üç kişi içeriz, olmaz sırayla.
Olur abi içelim de yani on lirayla bir bok yapamayız yani. Ben ciddi bir paradan bahsediyor sanmıştım.
Oğlum ciddi gerçek yani, sahte değil ki.
Abi tabii sahte değildir yani, on lira ne abi ya?
<laughs> Yani ben niye gülüyorsun onu da anlamadım.
Şey deyince ben ısmarlarım ısmarlarım deyince büyük bir paradan bahsediyorsan. Abi Allah aşkına bu ne?
Paramla rezil oldum şu an. Niye gülüyorsun ki? on lirayla neler yapılırdı önceden?
Bir şey yapamayız.
Şimdi bilmiyorum.
Abi ama önceden yapılırdı doğru.
Memleketten geldim. Burayı bilmiyorum. Burada daha mı pahalı oluyor? Yoksa...
Evet abi yani ben senin memleketini bilmiyorum ama <laughs> burada on lirayla artık bir şey yapamayız yani. Eskiden olsa yapardık gene de. <laughs> Kusura bakma yani.
Tamam, ne yapabiliriz? Yapabileceğimizi yapalım abi. Fazlasına gözümüz olmasın.
Simit alalım abi. Yeterse <laughs> su alalım.
Aa, dün haberlerde üç buçuktu simit. Doğru mu?
Evet. Üç kişiyiz.
üç, on buçuk. E, elli kuruş ver.
Yetmiyor.
elli kuruş ver.
<laughs> Varsa veririm.
Trak.
<laughs> Ona da zam geldi.
Harbi mi? Şimdi biz on lirayla ne yapabileceğiz?
Evet abi. Su alabiliriz. Marmaray'da tuvalet var. Oraya girebiliriz.
Tuvalet. O da mı paralı?
Evet. Evet abi.
Yani bir şey alamazsın ama verirsin diyor.
Aynen.
Sıçarsın, parasını verirsin ha.
Verirsin.
<laughs> Doğru. Ben sıkıldım ya bu konuşmalardan. Yani senden değil, yanlış anlama.
<laughs> Yok estağfurullah.
Hani resmen paramla rezil oldum.
Maalesef abi.
Sana vereyim istiyorsan.
Yok abi sağ ol.
Sonra kredi mredi çeker ödersin gerekirse.
<laughs> Taksitle öderim abi.
<laughs> Taksitle aynen. Ben valla paramla rezil oldum, biraz alındım açıkçası, ben gidiyorum. Hala gülüyorsun ya.
Yapın abi.
Para on lira yani sonuçta az değil ki bu da.
Abi ne yapayım abi?
Az mı?
Artık az abi.
Tamam, görüşürüz kanka.
Görüşürüz abi.
İsim neydi?
Barış.
Barış, görüşürüz kanka. Ben Eyüp.
Sen neydi abi? Memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum ama paramla rezil ettin beni resmen. Alındım biraz. Görüşürüz. Hala gülüyor lan çocuk. Oturabilir miyim? Pardon. Arkadaşı bekliyordum da. Ben memleketten geldim de. Benim arkadaşım vardı. Gel dedi. Beraber takılırız hani. Karşılarım seni dedi. Ne bileyim ona güvendim. Çıktım geldim de şimdi telefonları falan açmıyor. Tek kaldım yani. Bunu niye anlattın dersen de bilmiyorum.
Evet, bunu niye anlattınız? Memleket neresi?
Batman.
Bayağı uzaktan gelmiş.
Evet. Yani şimdi arkadaş çağırdı ya, madem başını anlattım devamını getireyim istiyorum ama işim varsa konuşmayayım.
Şu anlık bir işim yok. Ben de birini bekliyorum.
Ha, birini bekliyorum.
Evet.
Şey diyeceğim şimdi, benim arkadaşım şerefsiz çıktı yani bir nebze. O yüzden tek kaldım. Tek kaldığım için de yanımda getirdiğim paramı falan harcayamadım ayrıca. Arkadaş edinirsem hazır gelmişken o paraları da harcamak istiyorum, parayı da.
Yani yapacak bir aktivite istiyorsunuz.
Aynen. Bir de arkadaş yani, hani sıkılmamak adına. Sizin arkadaş ortamınıza takılsam.
Bizim arkadaş ortamı bayağı yani siz kaç yaşındasınız?
Ben yirmi.
yirmi yaşındasınız işte. Bayağı size göre küçük kalıyoruz.
O
O yüzden pek uygun olmaz büyük ihtimalle de. Burada birileriyle tanışabilirsiniz yani bir kafe olur.
bir kafe. Anladım. Yani öyle bir konuştun ki sizin yaşınız kaç?
Ben on sekiz yaşındayım.
on sekiz. Yani çok bir fark yokmuş aslında ama istemezseniz de siz bilirsiniz ama en azından hani bugün bir şeyler yapardık. Para harcardım en azından. Param gitsin istiyorum artık.
Ne kadarınız var ki sizin tam olarak?
Ya şöyle yanıma da almıştım zaten. Şu an yanımdaki bu.
Yanınızdaki bu.
on liraya niye güldün ki?
<laughs> Yan, yanınızdaki bu başka.
Ya çok mu küçük para? Başka yok.
on lirayla burada ne yapılabilir?
Ne yapılabilir? Ben de...
Sigara kullanıyorsanız sigara alamazsınız.
Yok. Ona karşıyım. İçmiyorum çok şükür.
Su alırsınız. Kek, markete falan girersiniz.
Girilir mi markete?
Ha, girilir de markete yani çok bir şey alamazsınız.
Harbi mi ya? O kadar değer kaybetmiş mi bu?
E, bayağı değer kaybetti. Dolar alınca başını böyle.
Ha, dolar yükselince T L düşüyor mu? Ben anlamıyorum, o yüzden yanımda bu parayla geldim yeter diye düşünüyordum.
Dolar
Bir de arkadaşınla gelseydi üç kişi mesela ne yapılabilir ki bununla?
bir şey yapılamaz onunla yani.
Simit üç buçukta aslında üç tane gelmiyor. Bu parayla bir şey yapılmaz mı diyorsun?
Parayla pek bir şey yapılmaz.
Arkadaşlarla yapılmaz. Tek yapılır mı?
Tek evet bir yere oturabilirsiniz. Ufak ufak bir çay içersiniz.
Bak.
Anca o kadar.
Ben biraz paramla rezil olmuş gibi oldum ama.
Yok estağfurullah öyle düşünmeyin.
O zaman bir şey yapamayacaksam ben gideyim ya. Bir köşeye bir çay may alayım, doğru diyorsun.
Nasıl geri döneceksiniz acaba?
Yol parası falan mı?
Ha.
Yürürüm herhalde ya. Aşağıda sahil vardı sanki. Orayı göreyim olmadı. Gerçi sahilde de çaylar on lira falan oluyor. Bir çay içsem bir şey kalmıyor ki. Acınacak haldeyim ben şu an. Neyse ben gidiyorum ya. Çok güzel moral verdin ayrıca.
Hoşça kalın.
on liram vardı. Ben biraz hevesliydim. Arkadaş bulurum, takılırım diye. Motivasyonum düştü yani.
Her şeyin fiyatları arttı artık yani yok öyle.
Ha, senlik değil, doğru. Sen de doğru söylüyorsun. Görüşürüz.
İyi günler.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Hayır,
Burası meydan olarak geçiyor değil mi?
burası Bakırköy Meydanı.
Ben buranın yabancısıyım da. Memleketten geldim. Canım sıkılıyor ya. Bisiklet mi sürüyorsunuz?
Evet.
Bu bisiklet sürmek son zamanlarda çok böyle yoğunlaştı da. Tavsiye ediyor musunuz?
Dengen varsa sür. Dengen yoksa sıkıntı. Karmaşık bir şehirde İstanbul gibi kaza yaparsın. Yani ben de kaza yapıyorum da benim dengem iyi, ona rağmen yapıyorum.
Ha.
Denge falan yoksa sıkıntı. Yani büyük kaza yaparsın, sakatlık.
Aa, motorda öyle büyük sıkıntılar oluyor diye biliyordum da bisiklet.
Motora zaten binmediğim o yüzden bilmiyorum yani.
Ben de işte memleketten geldim de burada arkadaşım vardı. Şu an ulaşamıyorum şerefsize. Tek aldım, arkadaş edinmek istiyorum. İşte param da var, nereye harcayacağımı bilmiyorum falan. Öyle arkadaş arıyorum.
Yani çevre yok.
Yani bisiklet aslında iyi bir şey gibi geliyor bana. Spor falan da yapmış oluyorsun.
E tabii yani ben her gün işe gidip geliyorum.
Eğlenceli de oluyor.
Fazla sigaranız var mıdır?
Valla kullanmıyoruz.
Fazla yok.
Kullanmıyorum daha doğrusu.
İş derken?
Evet. Ben de bisiklet alsam mı ya? Ne kadar buralarda bisiklet kaç tane gelir bilmiyorum da.
İnternet sitelerinde fiyat araştırması.
Ortalama ne kadardır?
Uzun zamandan beri bisiklet almadım yani. Şimdi bir şey sallarım ama sallamış olurum. Çok çeşitleri var yani. Üstlerindeki parçalara falan göre çok değişiyor yani fiyatları.
Anladım. İkinci el falan gelir mi acaba?
Param var diyorsun, niye ikinci el alıyorsun?
Yani param var derken şu an olan param bu da gelir mi acaba?
Ne bileyim ben.
İkinci, ikinci el falan.
Neyi gelir? E, ikinci el var var da onun için işte Facebook'ta, Facebook'ta bir yerlerde, sitelerde gezmen gerekiyor.
Evet. Bu paraya gelir mi?
on liraya mı?
Yani küçük mü? Az mı?
E, yani az.
<laughs> Niye güldün abi?
Çok mu? E, çok mu? Peki ben de söyleyeyim sana. Çok mu?
Yani bir şeyler alınıyordu bununla en son ama hani biz küçükken alıyorduk da şimdi
Vallahi şimdi çok kötü durumlar.
durum durumlar mı?
Takip etmiyor musun?
Yok ya, etmiyorum da. Şimdi bu parayla peki ne yapabilirim? Hadi bisiklete es geçelim. Ben bugün canım sıkılıyor çünkü ne yapabilirim? Bir fikir versen, buranın yabancısıyım ya, bilmiyorum çünkü.
Vallahi bununla ben sana söyleyeyim. <laughs> Üç buçuk lira olmuş simit. Üç tane bile alamazsın.
Aa.
On buçuk lira isterler. Üç tane simit <laughs> alırsın şu simitçiden.
Harbi mi?
Başka bir şey de yapamazsın.
Harbi mi diyorsun?
Nasıl? Öyle değil mi?
Bilmiyorum, öyledir herhalde.
Haberlerden, sen haberleri izlemiyorsun herhalde. Boş zamanını biraz da çok çalışmıyorsun anladığım kadarıyla. Hani memleketten geldim diyorsun.
Ya.
Bence <laughs> haberleri izle.
Aa, ben dedim bununla buraya minibüsle geldim ya.
Buraya nasıl geldin? Bir minibüs, minibüs ne kadar kesti?
dört lira mı bir şey aldı herhalde. dört beş.
dört lira. Nereden geldin?
Otogardan.
Eğer ki kendi paranla dönmek zorunda olsaydın üstüne iki lira kalacak.
O da var.
Öyle düşün.
Evet.
Bunda ne yapabilirim? <laughs> Sadece havanı alırsın. <laughs> Ne söyleyeyim, iki liraya da su alırsın.
Hava, havamı mı alırım?
Soğuk su alırsın. <laughs>
<laughs> Üstüne bir tane soğuk su içerim ha. Bütün planım alt üst oldu. Umudum vardı.
Ne yazık ki umudunu bozmak istemezdim ama
Ben gideyim abi, moralim bozuldu.
ya kusura bakma, öyle yapmak istemedim ama hani bak Anadolu'da belki daha çok şey yapabilirsin.
Düşünüyordum. Diyor. Ben... Teşekkürler abi, eyvallah. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey itiraf edeceğim daha doğrusu. Ben bir sosyal deney çekiyorum. Bir kamera...
Tahmin ediyordum zaten, o yüzden evet.
Harbi mi diyor?
Yani kimin nasıl yanaştığını anlıyorsun az çok.
Aa.
Aynen öyle. Zaten hani hayır sen yaptın, sen yaptın da tabii ki.
Acaba ben mi yapamadım diye düşünüyorum. Oynayabildim yani. Teşekkürler. Bak şurada gizli kameramız var arkadaş, güvenliğin arka tarafında.
Gördüm.
Bunu paylaşmak istesem.
Ya olur.
Tamam, teşekkürler. Eyvallah. Barış.
Efendim abi?
Çok mu güldün?
Evet.
<laughs> Arkamdan da güldün değil mi?
<laughs> Bayağı güldüm abi, kusura bakma.
Bir şey itiraf edeceğim ben sana.
Buyur abi.
Bu para küçük gibi geliyor olabilir sana ama
Evet. Yani bana gelmiyor bu devirde, bir şey yapılmıyor bu parayla.
herkese mi? Doğrudur. Şaka maka bir yana ben bir sosyal deney çekiyorum.
<laughs> Yapma be.
Gizli bir kameram var. Yanlış anlama.
Yakalandık desene.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Böyle bir şaka videosu çekelim dedik. Sosyal deney çekelim dedik. Hani insanlar on lirayla neler iyi yapabilir, yapamaz, onu biraz tartışmak istedim açıkçası. Görmek istedim. O yüzden sen tek oturuyorsun. Şu amcalara gidecektim aslında.
Evet. Dayılarla aynen <laughs> o muhabbet.
Telefonu çıkar falan der. <laughs> Aynen. O yüzden gidemedim. Sen tek oturuyorken geleyim dedim.
Evet.
Onun dışında gizli kameram şurada bak. Demirin arkasında ağaç var ya, aynen.
Ha, gördüm abi.
Gördün mü?
Aynen, <laughs> el sallayabilirsin. Bunu ben paylaşsam iznin olur mu?
Sıkıntı yok abi, olur.
Sıkıntı yok değil mi?
Aynen.
Eyvallah. Bir şeyler alalım mı?
Yok abi.
<laughs>
<laughs> Gel bir simit yiyelim.
Tamam hadi yiyelim.
Arkadaş gel.
Hadi gel. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Son bir şey. İsminiz neydi?
Azra.
Azra. Benim de Eyüp bu arada. Ben bir kamera şakası çekiyorum sosyal deney. <laughs> Yoksa on lirayla <laughs> bir şey yapılmayacağını ben de biliyorum. Gizli kameram var bak şu ileride. Nerede? Heh, kolonun arka tarafında gördün mü? El sallayabilirsin aynen. Bunu paylaşabilir miyim?
Paylaşabilirsiniz.
Teşekkürler.